İdrar kaçırma 30-35'li yaşlardan itibaren bayanları son derece rahatsız eden ve yaşam konforunu azaltan bir durumdur. Biz idrar kaçırma ile birkaç farklı şekilde karşılaşıyoruz. Bunlardan en sık karşılaştığımız stres inkontinens denilen hapşırma, öksürme, zıplama sırasında karın içi basıncının artmasıyla idrar kaçırma durumudur. Bunun dışında idrar kesesinde sarkma olanlarda ya da aktif enfeksiyon bulunanlarda da farklı türde idrar kaçırmalar yaşanabilir. Özellikle stres inkontinenste bazı ilaçlarla veyahut da idrar kesesi sarkması durumunda sarkmayı düzeltecek ameliyatlarla bu sıkıntının çözümü mümkündür. Fakat birçok kişide ilaç tedavisi gerektirmeyecek yahut ameliyat olmayacak boyutlardaki idrar kaçırma şikayetini de lazer uygulamasıyla azaltabiliyoruz. Lazer uygulaması can acıtmayan bir işlemdir. Bu da ortalama 20 dakika kadar sürer ve işlemden sonra kişi günlük hayatına devam edebilir. İdrar kaçırmanın sıklığına ve şiddetine bağlı olarak bazen tek seans yeterli olabileceği gibi bazen de 2 ila 3 seans uygulama yapmak gerekebilir. Ve yılda bir uygulama yapmak o bölge kaslarını güçlendirip sorunun büyümesini engelleyecektir.